Ee, benim annem kanser hastasıydı. Ee, ve biz öğrendiğimiz zaman artık son evresindeydi.
Hı hı.
Ee, annem vesilesiyle tanıdık. Yayınlarda izlemeye başlamış.
Hı hı.
Sonra bir gün işte gidelim dedi. Ve biz çıkıp Afyon'a geldik.
Hı hı.
İlk o zaman görmüştüm sizi. Ee, orada bir dua aldı ve doktorların bize söylediği şey artık hani ümidinizi tamamen kesin. Artık hani bu saatten sonra kendinize her şeye hazırlayın. Çok fazla ömrü kalmadı. Ee, altı ay, bir sene arası bekleyin şeklinde bir diyalog geçmişti doktorlarımızda. Annem duayı aldıktan sonra çok şükür altı sene daha gayet sağlıklı bir şekilde yaşadı. Ee, gayet de mutluydu. Hani kesinlikle bu kanser hastalarındaki acı, ağrı vesaire hiçbir şekilde hiçbir şey yoktu. Hatta en son e, sizinle beraber Umre'ye gitti, geldi. Yani yurt dışına çıkacak kadar kendisini sağlıklı hissediyordu. Daha sonra da işte tekrar nüksetti, e, sonra vefat etti. Ama mesela vefat ettiği süreçte de hastanede kesinlikle diğer kanser hastalarının çektiği ağrıyı, acıyı kesinlikle ve kesinlikle hissetmedi. Ne bir bağırmasını duyduk, ne bir inlemesini duyduk. Yani hiçbir şekilde hani bunu yansıtmadı. Yani şeye inanıyorum yani hani evet belki ağrısı vardı, sancısı vardı ama kesinlikle diğerleri kadar değildi yani ve bunun sizin duanız sayesinde olduğunu biliyorum. Onun dışında e, biz Afyon'a geldiğimiz zaman bir tane komşumuzu da beraber onu da yanımızda getirmiştik. Kendisi çok uzun zamandır hamile kalamıyordu. E, ve bayağı hani tedavi gördü, süreçlerden geçti, sıkıntılardan geçti falan. Sizin duanızı aldı, geriye döndü. Aradan ortalama işte üç ay falan geçti ya da geçmedi, yalan olmasın, geçmiş zaman hatırlamıyorum. Kendisinin hamile haberini aldım.
Elhamdülillah.
Onun dışında benim yaşadığım bir sürü manevi şeyler oldu. Hani bahsediyoruz yayınlarda, bahsediyorsunuz işte istediğiniz istediğiniz anda önünüze gelecek diyorsunuz ve ben bunu defalarca yaşamış bir insanım. Elhamdülillah, çok şükür. Yani ben açık bir insandım. Sizin yanınıza geldim. Geldikten sonra ya bu, bu şekilde anlatılınca insanların anlamamasını çok iyi anlıyorum. Çünkü ben de maalesef Allah affetsin, Allah Celle affetsin, ben de inançsızdım. Ama bu çok farklı bir şey. Hani herkesin söylediğine kesinlikle katılıyorum. Gerçekten anlatılmıyor, yaşanıyor. Bu içten gelen.